Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Saklıkent'teyiz. Eyvah, kaza oluyordu. <laughs> Evet, gittiler şu anda. <laughs> Uzakta. Kendileri düştüler ve kızakları kayıyor. <laughs> Evet, geliyorlar. Meri nasıl?
Çok eğlenceli.
E, Mira nasıl? Eğlenceli mi?
Nasıl düştük ama?
Evet, çok güzel. <laughs> Güzel düşmediniz de komikti.
Anne, ben nasıl tutamıyorum.
Heh. Tekrar bir kayıyoruz. Evet.
Dur dur.
Hadi hazır mısınız?
Dur geri. Çocuk geliyor. Geri geri bırak.
Hadi gidiyoruz. Hoppa.
Bak.
Evet, herkes kayıyor.